Niye sinirlisin? Aha, aha. Bugün bir şey oldu buna. Ne oldu oğlum? Gezmeye de çıkardık seni. Hatta sen firar ettin, gittin. Geri aldık geldik seni. Neye kızdın sen bugün? Oh, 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 hareketlere bak. Dur, dur, dur oğlum, dur. Oğlum. Oh, oh, yatacağım ama ben. Ah, ah, ayağıma saldırma. Ne istiyorsun? Gezmek mi istiyorsun sen? Ah, sanki saklandı. Ne istiyorsun? Oğlum. Kapının yanında oturmuş, dışarı çıkmak istiyor. Dışarı çıkartıyorum, gezdiriyorum, merdiven boşluğunda geziyor. Kapının önüne çıkmaya korkuyor. Prens. Gel prens, gel. Gel hadi. Gel. Gel. Gel canım. Gel içeri geçelim. Gel. Peki. Gelmeyeceksin mi? Peki.